Merhaba arkadaşlar. Bu arada günaydın. Bugün çocuklarımın ilk okulu. Ben de öğretmenim. Ona göre dur nasıl? Beşiktaş'sanız abone olun. Galatasaray'sanız yoksa Fenerbahçe Galatasaray'a like atın ve Fenerbahçe'ye yorum yazın. İsterseniz kalp gönderin böyle sarı, mavi. Trabzonspor kim paylaşın işte. Trabzonspor'u paylaşın. Öbür takımları söylemedim. Sizin takımınızı söylemediysem özür dilerim. Çünkü ben takımları hepsini bilmiyorum ondan da. Ay. Bence şunları hazır yapalım. Geldik. Okula geldik. Hoppa. İkisini de bir taşıyabiliyorum. Anlamadım. Hadi otur kızım. Hadi görüşürüz. İyi dersler. Ha, şuraya otur. Kızım ne takla attın? Arkadaşlar bir bakın. Göremiyorsunuz. Gerek yok. Kızım. Benim bir arkadaşım var. O da çok komik yani. Ben yorumları yazın. Kaç yaşımdayım? Kaç yaşımdayım? Evi videolardım. Evi videolarımda gördünüz mü beni? Ben paten sürüyordum biliyorsunuz değil mi? Benim okullarımda var biliyor musunuz? Doğum günüm ne zaman? Yoksa hayır, kötü bir soru. Nisan'da mı yoksa Mayıs'ta mı? Yorumları yazın. Tamam arkadaşlar, size bir şey göstereyim. Ay. Dur nerede? Bulamam. Ay, siz bunu biliyor musunuz? Şunu. Stitch'i. Yani ben Almanya'dan doğdum size diyeyim. Hı? Değil mi? Gel bebeğin oyuncaklar. Ah. Tek elimleyim çünkü video çekiyorum. Elimi çeksem bir kapanırsınız. Yani bazıları kamerayla çekiyor, bizim fakiriz. Yani siz Toca Boca'yı tanıyorsunuz mu? Roblox tanıyorsunuz mu? Yorumlara yazın. Şimdi senin hapını çek.
Ben 100.000 abone olmak istiyorum. Yani arkadaşlar, sizi çok seviyorum. Ben belki abartarım çünkü biz buluşmaya belki yapamayız. Çünkü annem ve babam istemiyor. Ben de yani YouTuber olmak istiyorum sadece. Çok abartmak istemiyorum. Hadi. Bu da şeyimiz. Kızım şeyle öğreniyor. Mesela 8 eksi 4 kaç? Söylüyor hemen. Bunu hemen 4 diyor, yapıyor ama yani siz camiye gidiyorsunuz mu? Cami bilmiyorsunuz değil mi? Almanya gelin, böyle sarı evi görürsünüz. 29 yazıyor. Beni tanıyorsunuz mu? Kindergarten'den, okuldan. Belki tanırsınız. Benim bir arkadaşım var. Size demiştim. Çok komik bir birisine dediğini yapmazsak hemen kaçıyor, küsüyor ama öyle güzel bir şey değil. Gel okula götüreyim seni. Kardeşinin yanına gidiyor. Hoppa hoppa. Hada belki tanıyorsunuz mu? Ben böyle videolar gördüm. Benim videolarıma bakın. Nisa Lol. Nisa Nur. Nisa Lol yazarsa Nisa Lol. Hemen girin. Hemen girin. <laughs> Tek el bakıyor ya. Çok kötü bir fikir. Düştü. Bebeğim düştü. İyi misin bebeğim? Bebeğim geç düşmedi ama. <clears throat> Tamam. Kızım kaysana dedim. Gel. Şöyle. Tamam, uzun süre video yapmadım. Ben açıklı hepsi. Tam videolar yapmadım çünkü bu üçüncü ama ben öyle bir sürü yapmıyorum. Ondan dolayı özür dilerim arkadaşlar. Siz hemen Nisa Nur, Nisa yaz işte. Nisa Nur, Nisa yazın. Nisa yazın işte. Nisa.
Şarkısı. O zaman hemen böyle iki tane siyah insanlar var. Ve orada Nisa yazıyor galiba. Seni seviyorum Nisa yazıyor. Gerçekten çok güzel. İnanamazsınız siz. Gelin evime. Bak arkadaşlarımı annelerine babalarına izin alamadan onları gösteremem. Ben tek 9 olacağım. Büyükler zaten 9. Ben niye korkuyorum? Onlar zaten yaşlanacaklar. Ben de daha yaşıyorum. Ye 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 ye. Yaşıyorum. Bak bebeğin fotoğrafını görüyor musun? Şurada hemen. Şurada. Ve bir tanesi şuradadır. Şurada. Televizyonumu görüyorsunuz. Şurada kedi var. Gel evimi tanıtamam çünkü annem babam var. Tamam. Arkadaşlar bence yeter ya. Çocuklar uyuyor. Sizi çok seviyorum. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.